Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda ne var? Kim var? Mert.
Mertcan.
Ya, ve biz birlikte görev yapma time yapacağız. Annemiz <laughs> neyse biz görevlere bakalım. Şu görevimiz var Mert Bey bende.
Bende
Aynısı mı? Görev diyorum.
ben de onun yok. Bende top var, bir de bu.
Tam aynı görev. Hadi gir.
He. Nasıl bu bu nasıl bir şey?
Çok zor bir şey.
Hmm.
Evet. Ne zamandır video atmıyoruz Mert YouTube'a?
Bilmiyorum. İki hafta olmuştur.
Olmuş.
Yapmıyorum. O adamlar
Dur, sen bir susacaksın. Burada bir var, bir. Mert dur. Ben şuna bir tane vurayım. Bir tane daha vur. Helal be Yiğit.
aldı mı?
He, alıyorum oğlum ben. Bu B B. B üç yaptım. Unuttun mu?
on üç.
üç. Aa, ölüyorum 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 ölüyorum.
on üç. Senin yerine ben öldüm.
Aa, ben de aldım birini.
O yeni adam almışsın. Yeni adam.
Hı. Yeni karakter olmasın o adam yerine.
Hmm.
Oğlum bizim robot öldü.
Ben de öldüm.
Gördüm.
Benim öcüm Yiğit.
Alacağım. Allah. Onu alamadım. Ama çok yakındaydı. Ben ne yapayım?
Adam beni arıyor.
Dal dal. Tamam. Aha aha aha.
Yendim.
Allah.
Top çıkabilir.
Allah, Sprout istiyorum ben.
Ayatı Ben de.
Sadece Sprout. Sprout. Mert, bizim görevimiz robota, robotun canını götürmek. Oğlum Max yapmış. Yoksa alırım biliyorum. Heh.
Sen de mask yaptın.
Ben robotun canını gönder Mert. Robotun canını gönder. Ha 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 sen de. Bari senin görevin bitsin.
Dibine koydu ya.
Farkındayım ve maalesef. Evet.
Ondan mı Yiğit bu bunu bunu.
Ya ben B'yi almayacaktım, o yanlış oldu. Bakalım.
Ya Yiğit dört istiyorum. on üç on on altı yaptım.
Ben de aynıyım. E, niye o karakterle oynuyor? O görevim var. <laughs> Ben o zaman şunu alayım.
Dolayı mı?
Bak benim. Ya da şey, ben Mortis alayım.
Ben
Sende başka bir görev adam var mı?
yok da ama bunu bunu alabilirim.
Tam ya, olur o zaman. Yo yo, sen şunu al.
Hı.
Çorabım nerede?
Hadi Mert giriyoruz.
Hadi. We can do this.
En yakın zamanda ne videosu geliyor?
Dışarı. Dışarı dışı çatmak ama.
Tabii ki de arkadaşlar.
Hı?
Herkesin çok beklediği o video geliyor sonunda.
Ne?
Ee, Mobile Legends Mertcan indirmeyi artık düşünüyormuş.
Ben ben.
Ne mutlu bize.
Yiğit!
Oğlum. Öldü, merak etme.
Adım attım.
Ben onu mortis diyeceğim de. Dynamite'ı bir de indirebilir mi? Oğlum Dynamite Dynamite.
Ve Sarkati.
Sarı dolar.
Şöyle.
Eksi dolar onun üstünde.
Yiğit bu benim Jackie'ye attım. Bu çiçek köpeğim var ya. Bunu attım niye?
Hı hı.
Bunu değerli yosun.
Tamam. Ben şuradan ona şey Frank'e de aldım ben. Gerizekalı. Lan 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 kaç Yiğit. Mert sen girme, sen ateş et uzaktan. Bebe niye giriyorsun niye?
otuz yedi işe ne olur?
Bombalıyım.
Hmm. Hmm.
Ah mal gibi yanlış yere attım orada.
Hmm.
Atla atla atla. Allahu Ekber.
Yiğit beni aldı. Hadi be.
Aldı mı?
Ben ben Frank mı alsam?
Yok. Ama fark etmiyor biliyorsun. Anasını satayım. Nereden vuruyor ya? Anam bacım nerelere gidiyor?
Aa, aa.
Nereden gidiyor? Aa, tamam o ana. Heh. Ya ha. Ama Mert onlar da full yüksek vurucular var. O yüzden kaybediyoruz.
Bize ateş adam.
Tamam aldık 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 aldık. Hemen ben ilerleyeyim. Şeyleri toplayayım.
Yiğit kovdum benim köpeğimi.
Renk. Rengi ben de aldım. Allah belanı.
Vuramazsın.
Tamam tamam tamam. Tamam. İyi biz bayağı şey aldık.
Oynamayacağım abi bunu ya.
Vidacı.
Çok sevmiyorum bunu.
Hiç sevmiyorum demeyeceğim mi?
Evet.
Çok sevmiyorum mantıksız ya. Mert hadi oğlum bak bu dokuzluk son şansımız.
Beni aldı.
Ya bu ya bu. Dur ha. Mal etti onu. Mal etti. Oy. Sen git onlara yardım et. Dal. Hadi Mert bak bir anda canını hızlı indir hadi. Ulti multi ne bulursan at diyeceğim de robot öldü.
Aynen.
Kaybettik yine kaybettik.
Ne söyleyeyim ki? Ben Frank alacağım herhalde.
Sen Frank al. Ben ya oynamıyor. Ben bunu uzun zamandır oynamadığım için.
Ben.
Tamam. Bak ne alayım biliyor musun karakterlerden?
Ne?
Ne alayım?
I might be slow, but I can sure make it snow.
Bence bu iş görür ya.
I'm a coming, I'm a coming.
T adım ben.
Tara ne yaptın?
Oo, o neyse bitti.
Slow and steady wins the race.
Hızlan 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 hızlan.
Bizimki oynamıyor ya.
Geri zekalı oyna ya. Ha oynuyor. Ben dalıyorum sen.
Oh dear.
Öldür diyecektim, arkamdan diyecektim.
Slow and steady wins the race.
Evet bu oyunda tekim. İkimizden başka oynayan yok çünkü.
Shoot.
Ben Ames alacağım ama diğer kesin. Ames çünkü hakikaten şu anda mantıklı geldi.
No rest for the wicked.
Heh. Oğlum çekmedi.
Hmm.
Aa, Ames beni alıyor.
Gosh darn.
Bil bakalım ne yapacağım. Canını götürmesin diye bunu bir güzel hop yapacağım.
Gale's gonna make it snow.
Tamam Ames öldü, toplarız.
Jeez Louise.
Lan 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 oha Mert oha. Adamlar camış gibi indiriyor, camış gibi. O zaman Mert ben bu...
Slow and steady wins the race.
Frank alacaktım ben.
Sen Frank aldıydın hani. Aa almamışsın. Sen...
Ya ben aldım.
Ben dedim ama Frank istiyorum. Dediğimi yaparsan olacağı buydu.
Gosh darn.
E ben...
Dövüyorlar değil mi?
Ben ittireceğim.
Slow and steady wins the race.
Tamam.
Maçta.
Hoppala.
Oh dear.
Emz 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 çok feci.
Aa, iyi bildik biz. Bunu oynamıyoruz işte.
Ben oynanmıyor ve bunu beş yüzlük görevi veriyorlar.
Steady wins the race. I just work for Mister
Ne oluyor?
Mert'ten o zaman şey oynayak ya.
Evet.
Ben de ölüyordum. Bak düşün yarım saattir.
Yap ya.
Allah ekber.
Ya.
En azından saldırdım.
Ya bir yapayım ya.
Oğlum üç tane kazandılar. üç kez. Robot üç kez gönderdiler. Düşün yani. Lan ne yapalar biliriz.
Hiç ittirebilir misin?
Heh? Heh?
Bomba.
Helal Meto, helal Meto, dur. En azından kaybetmeyin. Şunu canını indireyim.
Hey!
Allah hücum.
Gale, you silly sausage.
Benim internet gitti.
Bu oyunda zaten bitti. Maç bitti ne internet. Görevimiz.
Ben keseyim.
İyileşme diyormuş. İyileşme. Ben Poco alıyorum. Poco al. Sen ben sende şey yok mu? Ona çıkmadı mı sana şu?
Ne? Hmm.
O zaman ben onu alayım, sen Poco.
Koku çıkmamış bana.
O zaman tamam ben Poco alayım. Sen de
Şaka şaka. Şaka ben de şaka.
yoksa ben alırım. Poco'yu al. İyileştirelim hep kendimizi, tamam mı?
Tamam.
Adamlara git biraz canını azalt.
Bir şeyimi düşenleyeyim. Özel gücümü açayım. Ah.
Mükemmel oğlum. Bizim canımız.
Tara var bizde de.
Allah belanı versin Tara. Çıkacak başka buldum. Lan Mertcan o sen terasın.
Haşişti.
Niye almıyorsun bebe?
Bir dört yüz. Sarı Sarı.
Sarı dolarımız maşallah akmaktan durmadı ki. İyileşemiyorum da aferin ben.
Lan beni bu.
Yine yanlış karakteri almaktan.
Ah. Oldu. Bir tane bir
Ha, nasıl? Şimdi canım biraz dolsun da ben size ne yapacağımı biliyorum. Gel lan buraya. Aa, dur dur, dur biraz canımı doldurayım hemen size. Aa, aa. Aa, zaten şey bitti. Oğlum canımızı dolduramıyoruz ki burada da.
Ah.
Sen Poco'yu niye almadın onu anlamadım ben.
Ya ben aldım. Bir ben alayım bunu da.
Bence basmadı. Sen onu şey olarak almadın. Hop diyeceksin buralara koyacaksın. Oğlum. Amcamın oğlu. Oh iyi canım ha. Canımı hayvan gibi arttırdım şu an. Allah ekber.
Benim.
Mert al. Hı, tamam. Dynamite'ı öldürün.
Benim. Ben arkadan geldim.
Tamam aldık. Aldık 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 aldık.
Oğlum bak beni etme. Oynama.
Biraz canım da olsun. Şöyle vuracağım. Anasını satayım Piper.
Ben dokunmuyorum.
Mert dokunuyor ya.
Dokunmuyorum mal.
Mal ilerlemeye basıyorum ben onlara.
Hayır bak. Bak git. Git sen olsun.
Hı? Ne oldu? Dynamite. Dynamite. Anam ölüyorum. Özellikle biraz daha canım olsun. Aynen ben senin de canın doldu.
Tamam. Ben arkadan gittim Ya. Ya Yiğit bu adam sadece ya. Bu don, dondurucu adam var ya. Yiğit hiç değil ya.
Bari canım da olsun. Bari canım da olsun. Bir şeye basma. Bak şimdi kaç ne kadar görev yapmışım. Bayağı yaptım ama. Yani düştük ama. Baksana. Sen Poco'ya al.
Hmm.
Hemen bak Poco'ya bas. Tamam. Bitti. Videomuz da zaten on beş dakikaya çok yakın.
Ya bir daha başlayalım.
Arkadaşlar e, bu bölümün hemen arkasına dediğimiz gibi yeni seri olan Mobile Legends geliyor. Ondan sonra da arkadaşlar e,
Yiğit bak gene çıkıyor.
Free Fire gelmesini bekliyoruz.
Hayır ben Free Fire
Niye?
İşte. Yiğit bu yeni adam var ya.
O sekiyor ya.
Kaslı.
Poco. Poco canını ver, canını ver. Lan ölüyor.
Açmasın.
Dur can kiti basayım sana. Ha ben buradan adamı bayağı istiyorum. Poco. Gelmedim hala sen istiyorum. Ha dur bekle. Canım bayağı azalınca birlikte bas, tamam mı? Gel. İyice azalsın canlarım. Bir anda bas, tamam mı? Ha şimdi azalacak, daha değil. Daha hiç değil hem de. Dalıyorum ben. Bas bana.
Açtı. O aldım aldım Al canım gitti.
Tamam bekle.
Şimdi basıyor. Ben
Tamam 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 boş ver. En azından senin can görevin var. Lan sektirmesene bana. Ha tamam.
Abicim kadar.
Allah.
Sen
Tuvalet diyeceksin ama maalesef can görevi. Basma basma. Tamam canımız bayağı dolmuştur ya. Allah'ım lütfen bok gibi oynuyoruz hadi. Bana görev tamamlandı bir tane de. Diğerinden yine az. Al, arkadaşlar bu kadar cenabetlik olmaz. Mallık oldu yani.
kaç? doksan dokuz mu?
dört yüz doksan dokuz.
Dört
Hadi gel.
ben ben ben
Hadi lütfen. Ver. Hadi. Tamam zaten videoyu bitireceğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.